Merhaba arkadaşlar, ben StepByFire. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar tekrardan United Front oynayacağız. 5. bölümde bakalım en fazla ne kadar hasar verebileceğiz. Gene Ghost of Dead kardeşimle, yani Müjdat kardeşimle beraber oyunu oynayacağız. Tabii biz öncesinde denemeler yaptık. Ama bakalım bu sefer en fazla ne kadar hasar verebileceğiz. Videomuza geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olabilir ve gelecek olan videolardan da haberdar olmak için zil butonuna basabilirsiniz. Ayrıca videolardan keyif alıyorsanız, istifade ediyorsanız da videomuzu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Tabii ki de Müjdat kardeşim, yani Ghost of Dead'in kanalına da abone olun arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok oyun konusunda çok bilgili birisi. Ondan çok şey öğreneceğinizi düşünüyorum. Ben de bütün videolarını izliyorum. Belki ondan hani bir şeyler öğrenirim diye çok şey öğrendim zaten de. Belki ekstra ekstra şeyler öğrenirim diye bütün videolarını izliyorum. Siz de izleyin, takip edin. Pişman olmazsınız arkadaşlar. Dedikten sonra lafı fazla uzatmayalım ve hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi hazırlıklarımızı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi Stage 5'teyiz. Şimdi ben kendi karakterlerimi ayarladım. Müjdat kardeşimle aynı şekilde ayarladıktan sonra oyuna girip bakalım en fazla ne kadar puan çıkartabileceğiz. Tabii burada en fazla puan çıkartmaktan ziyade belli şeylerde, stage'lerde arkadaşlar, daha doğrusu wave'lerde elmas düşüren şeyler, yaratıklar geliyor. Özellikle o yaratıklar geldiği zaman bütün hasarınızı kullanmanız lazım ki daha fazla elmas kazanabilirsiniz. Şimdi bir de benim şurada kaç %94'lük bir crit rate'im var. Bunu fulllemem lazım diyecektim ki giriş yaptık. Sıkıntı yok. Bir sonrakinde artık düzeltirim. Şöyle hemen karakterlerimizi şu şekilde koyalım. İki tane malvira <laughs> yan yana. Zaten 8'e kadar çok kolay oluyor burası. Hemen şöyle koyalım. Güzel, sıkıntı yok. Şimdi burada tabii ki öncelikle healer'ımızı koymamız gerekiyor. Şöyle koyabiliriz Lily'mizi. Burada Beatrix de çok etkili oluyor arkadaşlar. Yani elinizde Beatrix'iniz varsa kullanabilirsiniz. O arkadakiler çok sağlam vuruyorlar ya. Şöyle yapsak. Ya şöyle mi yapalım? Şuradan. Aslında buradan da olabilir mi? Olabilir ya. Şöyle bir deneyelim. Oo, oraya koymamamız lazım sanırım ya. Çünkü Vierna'mız bir de heal almıyor ya. Kötü oldu. Yanlış yaptım yani.
Bir dakika, şöyle yapacağım ben. Vierna'yı oraya hiç koymayacaktım. Neyse, zaten şu an sıkıntı yok. Bir de kaç 2 VV yetişir zaten Vierna'mız her türlü. Şimdi burada asıl olay arkadaşlar, dediğim gibi elmas düşüren şeyler geldiği zaman, yaratıklar geldiği zaman onlara en fazla hasarı vurmamız gerekiyor. Kaçtı mı? Heh, yok değil mi? Güzel. Şimdi Vierna'mız geldiği zaman Demi'yi kaldıracağız oradan. Zaten son 12 saniyesi kalmış. Güzel. Şöyle Anora'yı şu an kullanalım. Demi'yi kaldırıp evet, şunu şöyle Vierna'mızı koyalım. Güzel, şu anda sıkıntı yok zaten. Evet, 6. wave geliyor. Şimdi hangilerindeydi elmas düşürenler? Bunlar da evet. Burada hemen ultileri kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bakın yere elmaslar düşüyor. Görüyor musunuz? Evet, güzel güzel güzel. Şöyle Vierna'nın ultisini de kullanalım. Tamam. Evet, Anora geldiği zaman bunları direkt indirmemiz gerekiyor. Çünkü bunlar yaklaştığı zaman çok fazla hasar vuruyor arkadaşlar. O yüzden yaklaşmadan indirmek gerekiyor bunları. Güzel, şu anda sıkıntı yok. Evet, yaklaşamadılar zaten. Güzel, gayet iyi. Şimdi 8. wave'den sonra arkadaşlar Boss Rush diye bir olay geliyor. Orada da çok sağlam hasar gerekiyor zaten. Şimdi burada mıydı o küçük patlayanlar? Bölünen yaratıklar nerede geliyordu? Onu tam hatırlamıyorum da. Özellikle onu takip etmek lazım. O geldiği zaman direkt Vierna'nın ultisini yapıştıracağım. Vierna zaten onları anında patlatır yani. Evet, Gear Raid 1'in bossları geldi. Gördüğünüz gibi. Evet, Rush Time geldi. Şimdi burada ultileri güzelce kullanmamız gerekiyor. Şöyle. Evet, Anora'nın ultisini de aynı şekilde kullanalım.
Şimdi bölünenler burada mı geliyordu? Onu tam hatırlayamadım. Güzel. Anora'nın ultisini bir sonraki wave'e saklıyorum. Heh. Şimdi burada Anora'nın ultisini kullanabiliriz. Güzel. Gayet iyi. Bir sonraki wave'de Viana'nın Yimret'in ultisi gelir. Hadi bakalım. Hadi gençler. Evet, bunu çekmen lazım kendine. Çok güzel. Güzel güzel güzel. Malvira gerçekten çok sağlam bir tank. Bir de skill'leri full değil bende henüz. Şimdi evet, Yimret'in ultisi gelsin bir an önce. Yimret'i burada kullansak mı? Yimret'i burada kullansak mı? Çok emin olamadım ama kullanmamız da gerekecek sanki. Şöyle yapalım. Güzel. Buradaki yaratıkları da bir an önce öldürmemiz gerekiyor. Bizim burada maksimum rekorumuz arkadaşlar 550K mı 60K mı ne, öyle bir şeydi sanırım. Bakalım o rekorumuzu geçebilecek miyiz? Güzel, şu anda 336 yapmışız. Evet, burada gene elmasçı kardeşler geldi. Elmasçılara vurmamız gerekiyor. Şöyle ultiyi kullanalım. Vur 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 vur. Tabi burada benim asıl DPS çıkartan karakterlerimin ultileri full olmadığı için şu anda. Hadi bakalım. Evet. Burada Vierna'yı mecbur bekletmem lazım arkadaşlar. Vierna çünkü evet, burası da çok önemli. Bu karakterleri hemen direkt indirmemiz gerekiyor. Şöyle Yimret'i kullanmam lazım benim burada. Aynı şekilde Anora geldiği zaman da kullanacağım hemen. Şöyle hemen kullanıyorum. Burada şunları, evet, bir dakika, hemen şunu koymam lazım buraya. Evet, Malvira'yı da aynı şekilde kullandık. Güzel. Güzel güzel. Şu an iyi gidiyoruz. Şu an sıkıntımız yok. Derken direkt patladık. <laughs> Olsun, kendi rekorumuzu geçtik sanırım ya. Çok sıkıntı olmadı. Bunlar tabi biraz da kendini heal attığı için oradan bir sıkıntı olabiliyor. Benim Malvira direniyor. Hadi koçum, diren biraz daha.
Gitti. Zaten burası patladı arkadaşlar. Olsun, kendi rekorumuzu geçtik. Güzel oldu. Şimdi bakalım ne kadar ödül kazandık. Evet. Şimdi burada next diyelim. Bir de has bakın. Ha gerçi biz dün buradan 103 elmas almıştık ama puan olarak benim Anora da bayağı sağlam vurmuş. İyi. Güzel hasarlar çıkartmışız ya. İşte Beatrix'e bakın arkadaşlar, ne kadar sağlam hasar çıkarmış. Evet arkadaşlar, Stage 5 bu şekildeydi. Şimdi biz diğer haklarımızı da kullanacağız ama videoda bunu göstermeyeceğim size. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Aldığınızı düşünüyorsanız videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Dedikten sonra kendinize iyi bakın ve beni takmaya devam edin.
Time to party. Time to party. Time to party.